Demre'de, Türk Adası'nda sevgili seyirciler, şimdi sırada bir puan oyunu var. Ama ben puan oyununa geçmeden önce Yasemin, sen de bir Demrelisin.
Evet. <laughs> Evet.
Daha önce Demre'de bu adaya gelmiş miydin?
Eşimle sık sık e, tekne turuna çıktığımız zaman mutlaka uğrarız bu adaya. E, en azından üç dört kez geldim.
Peki hiç bu adada böyle yarışacağın aklına gelmiş miydi?
Hatta demiştim ki burada yarışanlar nasıl duruyor falan, gecesi gündüzü oluyor falan, çok sıkıcı demiştim.
Dedim ve başına geldi.
Ama gerçekten şaka değil, ciddi söylüyorum. Gezmeye geldiğimizde burada bu, bu şekilde düzenek vardı ama kimse yoktu. Demiştim ya çok saçma bir şey falan demiştim.
Ee,
Ama öyle de olmuyormuş. <laughs> Saçma dediğin şey <laughs> içinde.
eğlenceli miymiş?
Yok ya, eğlenceli, sıkıntı yok yani.
Keyifli miymiş?
Keyifli. Bir de e, arkadaşlarla uyum sağlayıp bir arada e, can ciğer olduk. E, o daha farklı bir durum yani. Anlaşamadığımız hiçbir noktamız yok. Hepimiz birbirimize iyi günümüzde kötü günümüzde destek oluyoruz. O başlayınca güzel yani.
Peki Ali Rıza en çok sana evde ne diye seslenir?
Ee, çok canı bir şey isterse aşkım. Ee, e, öyle normal zamanda da Yasemin.
Evet.
<laughs>
<laughs> Yani canı bir şey isteyince aşkım, istemediği zaman normal zamanda Yasemin.
Yalaka alerji.
Evet, genelde Yasemin şunu getirsene falan şöyle böyle. Ama genelde aşkım falan der sıkça ya.
Özledin mi?
Özledim.
Peki ne sinirlendirir Ali Rıza'yı?
En çok sözün üstüne e, bir söz koyulduğu zaman sinirlenir.
Nasıl yani?
Mesela bir söz söyledi, aslında haklı değildir. E, haksızdır ama mesela ben haklı çık anlatmaya çalışırsam o çok kızar. Ben de susarım, e, cevap vermem, karşılık vermem yani.
Peki sen en çok onda hangi huyuna kızarsın? Kızabiliyor musun daha doğrusu Ali Rıza'ya?
Şaka gibi. Ayza'ya <laughs> kızamıyorum.
<laughs> Hemen gönlünü alıyor değil mi?
Ya kızamıyorum ona hiçbir şeyine ya.
<laughs> Hmm, peki. Ben yine bu oyun her zaman olduğu gibi itiraf ediyorum, Yasemin'in yanındayım.
Evet. Teşekkürler, çok sağ olun.
Kızlar, iş başa düştü. Puan oyunu. Hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
Hazırız.
Hazırız. Evet. Hazır mısınız?
Bunlarda bugün bir şey var gibi sanki.
Evet. Ya anlayamadım ben, ne oluyor? Bir güçlü ses alayım ya. Hazırız.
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 Hah, daha iyi. Efendim gördüğünüz üzere orada içi su dolu balonlarımız var. on tane de patlatabilmeniz için dart oyununda kullandığımız ucu iğneli, renkli patlatıcılar var. <laughs> iki dakika süreniz var. En üstteki küçük balonlar dört, biraz daha büyüğü üç, daha büyük iki, en büyükleri bir puan olmak üzere keyifli bir oyunumuz var. Yine sıralama yapacağız.
Evet.
Yine yer değiştireceksiniz. Bugün kızların günü.
Evet.
Ayşe, heyecanlı ve mutlu musun?
Evet. Evet, her zamanki gibi heyecanlıyım.
Собралась, да, сейчас?
Çok
Нервная, да?
Peki, o zaman ben geçiyorum efendim. Küremi alıyorum. Çekiliş için bu tarafa geçiyorum. Geçen oyunda demiştim ki bu sefer bu taraftan başlayacağım demiştim. Topları karıştırıyorum. Görmeyin diye çeviriyorum. Rima sen mi çekeceksin?
Çekecek miyim?
Hı?
Çekecek miyim?
Çekeyim.
Sen niye çekiyorsun?
Eşim öyle istiyor.
Benim için sen çeker misin?
Никакой
Ben de eşime dedim.
Aşk böcükleri.
Главное там.
Dinçer vedalaş.
Ayrılamadı.
Çekecek mi?
İki top kalmış burada, biri iki tane almış. Kayıp topu bulayım. Buldum.
Kayıp topu.
Bunlar çorba karıştırır gibi ne bir saat karıştırdılar.
Ben de anlamıyorum Ercan. Yani sanki on beş tane var da on beş taneden bir tanesini çekiyorlar.
Sanki kutunun içinde çok Dört.
Dört. Evet, sizi sıralamaya göre bu tarafa alıyorum. Bayraklar değişiyor. Evet sevgili seyirciler, Türk Adası'nda heyecan dorukta, iş kızlara düştü ve ilk yarışmacımız Rima. Rima hazır mısın? Alkışlar.
Ben de yanında gelebilir miyim?
Tabii ki gelebilirsin, destek olabilirsin. Bir şartım var.
Evet.
Konuşuyorsunuz ya, ne konuşuyorsunuz Allah aşkına bana da söyleyin. Meraktan çatlıyorum ya.
Söyleyeceğiz sana.
Söz mü?
Söz.
Tamam, anlaştık. Alt yazı geçeceğiz. on tane istersen sayabilirsin. iki dakika süren var.
On.
Puanları görüyorsun. dört, üç, iki, bir. Hazır mısın?
Bunların geri dönüşü yok.
Çok durgun gördüm seni düşünce. Zappak zıppak zappak zıppak. Heyecanını güzel şekilde kullanıyorsun. Düdük sesiyle iki dakika süren başlıyor. Bravo.
Bak kolay patlıyor görüyorsun.
Harikasın.
Denk
getirmek lazım cidden.
Evet.
Bravo.
Тройку одну попробуй.
Hadi be.
Tamam, tamam.
Değdi mi patlıyor bak.
Etme.
Acele etme.
Dur indi dur. Dur.
Daha yirmi saniye oldu.
dur.
Rüzgarı bekle.
Dur kızım. Dur. Dur böyle beş sekund dur.
Kaç dakikamız var?
üç mü? üç dakika. iki dakika.
Hadi.
İyi atıyor ama.
Удар.
Ben hiç.
Hadi be.
Ничего, ничего, ничего. Ничего, бывает такое.
Beş.
Puan oldu.
Beş puan.
kırk saniye doldu. Süre sıkıntın yok. Rahat ol.
Rima dikkatli.
Dur bir çek.
Acele etme.
Rüzgarı bekle.
Dur.
Rüzgar etkilemiyor o kadar ya.
Görmüyor. Kaçsı geçmiş onu.
Hadi.
Ah.
Of ya.
Ama iyi atıyor.
Çok iyiydin.
Rima çok güzel başladı oyuna.
Tebrikler. Tebrikler canım.
İyi de puan almak üzereydi ama sonuna doğru ne yazık ki atışları isabetli olmadı.
Çok iyi başladın ya.
beş puan aldı.
Ama ta arkaya saplanıyor. Baksana iyi attı.
Şimdi sıra Ayşe'de. Alkışlar Ayşe için. Ayşe heyecanlı mısın? <laughs> ee, peki böyle bu aralar sinirlendiğin biri var mı?
Yok, hayır.
Sinirlendireyim mi seni? Eğer sinir, sinirleneceksen beni düşün. Uaa! diye at.
Beni düşününce daha beterini yapar.
Ya niye yapsın Ercan ya?
Allah.
Yapmaz.
Arada sırada ben onu kızdırıyorum.
Hadi kızdırsana.
Şimdi ben o duruma gelmem lazım. O bazen beni kızdırıyor çok.
Nasıl kızdırıyor mesela?
Çok arıyor beni. Neredesin, neredesin?
Neredesin? Neredesin aşkım?
E, biliyor nerede olduğumu.
Ne yapıyorsun?
Öyle diyor sanki.
Nasıl diyor?
İşte neredesin diyor, ne, ne zaman geleceksin diyor, yemek hazır diyor bana diyor.
E haklı şimdi yemeği hazırlamış, sofrada
Gülüm on
Ama Yeliz Hanım, hep
bekliyorsun, yemek ısınmış.
beş senedir aynı durumdalarmış bak.
şehir dışında çalışıyorum.
Evet, bir tane demek ki değişmeyecek aşkım.
Bir trafik sorunu var. İş bazen erken bitiyor, bazen geç bitiyor.
Aa, bu da aynı.
Haber vermiyor musun?
Veriyorum canım, vermez mi?
Al verir orada.
Ayşe veriyorum haber diyor.
Ya saat geleceği belli olmayınca nasıl sinirli durum oluyor biliyor musun?
E
Aynı
O ama gene bildiğin,
belli olmuyor.
veriyorum.
bildiğinden şaşmıyor gene.
Biz, biz öyle bir sorun yaşamıyoruz maalesef.
Uzuyor da uzuyor.
Biz de.
Ya ben öğrendim ne yaptığını.
Beraber çalışmanın meyvesi o.
Evet, söyleyeceğim sana.
Gece on ikide geldiğin, hatta hiç gelmediğin günleri biliyorum ben.
Hazır mısın?
Evet canım.
İki dakika
Para kazanmak
Evet.
süren düdük sesiyle başlayacak.
kolay değil.
Ya gör.
Bekle.
Böyle kandırıyorum. Hadi Ayşe.
Bekle. on on beş saniyede bir tane üç.
Biraz daha güçlü yukarıdan.
Daha sekiz saniye oldu.
Şu bak beyaz, kırmızı, turuncu olan iki numaralar at.
Süre sıkıntın yok. Hazır olduğun zaman.
İkisi yan yana bak onlar.
Hadi be.
Ah çok iyiydi ama.
Ayşe gel biraz böyle. Bak şunları at ya. Bak şu boş pembeyle beyaz var ya. Yukarıdan aşağı doğru gidiyor.
Bravo. otuz beş saniye oldu.
Şu şu en bir şeyleri at. Birle maviyle turuncu var aşağıda. Yavaş yavaş. Olsun olsun hadi.
Ayşe biraz yukarı at.
Flash yapma, flash yapma.
Yukarıya doğru at ya.
Hadi kırk beş saniye oldu.
Aşırtma.
Hayır canım, aşağıda biri hedef almış. O yüzden.
İşte bu. Bravo.
Bravo. Harikasın.
Oh.
Birbirine yakın olanları at. Allah.
Ah ya.
Hadi be.
Bir dakika beş saniye oldu.
Şu, şu üç, üç numaraları at. Üç
Aşkım senin atış tekniği
Süre sıkıntın
numaralar at bir tane.
bana yaramayacak.
yok.
Üç numaralar at bir tane.
Yarayacak, yarayacak. Nasıl rahat ediyorsun öyle at gülüm.
Edemiyorum ki.
Allah!
Sen dediğimi yap.
Çok iyiydin, çok iyiydin olsun.
Bir dakika on beş
Bir iki tane denersin, olmazsa
Bir tane daha
saniye.
çeviririz.
patlatman lazım.
Последний, да?
Hadi üç tane kaldı.
Ama ben inanıyorum yapacaksın.
Tamam aşkım. Aa, değdi de patlamadı.
Aa vurdun ama okulun şey. Bir tane daha patlatman lazım.
Bir buçuk dakika oldu.
Son mu?
Son otuz saniye.
Çok hadi. Aferin.
Bravo.
Aferin.
Altı oldu.
At bunlardan birine yedi al bari.
Ayşe bugün süper.
Aa, olsun olsun.
Ah! Çok iyi attı ama.
Son on saniye bitti mi?
Yok.
Hmm, tebrik ediyorum.
Olsun iyi iyi altı olsun.
Çak. Bugün senin günün olsun inşallah.
Yalnız on saniye kala da
Hı hı.
İnşallah.
Eminim.
Ben de mi ya?
Öğrendim nereye gittiğini,
Hazır değilim.
Evet bebeğim.
tamam.
Konsantre olacaksın. Sadece dart ve balon var.
Makedonya altı puan oldu.
Başka hiçbir şey yok.
Şimdi sırada Hilal var. Alkışlarla Hilal'i alıyoruz.
Hadi Hilal.
Hilal.
Balonlarla iletişim kuruyor. <laughs>
Çok heyecanlı olduğunu ve bir an önce başlamak istediğini biliyorum ama bugün karı koca ilişkilerine el atıyorum. İbrahim yemeğe geç geliyor mu? Geldiği zaman seni arıyor mu? Haber veriyor mu? Bütün bunları bize açıkla lütfen.
Yeliz Hanım, İbrahim e, yemeğe geleceği zaman haber veriyor ama bu gece bir mi olur, akşam sekiz mi olur?
Nasıl yani?
<laughs> O belli olmuyor. <laughs> Gerçekten sinir bozucu.
Turizmcinin kaderi.
Evet, çok sinir bozucu gerçekten.
Peki o yemek yaptığı zaman seni arıyor mu? Hayatım geliyor musun? Yemek hazır falan diyor mu?
Yani çok nadir çünkü önce evde
Yok, aslında şöyle gelişiyor olay. Ee, ben erken gelirsem Hilal dükkanda oluyor. Eve git yemeği yap, ben geliyorum diyor.
ha, çocuğu da al diyorum çünkü ben dükkanda çocukla oluyorum. Al çocuğu sen eve git.
Bravo, işte bu.
<laughs> Nadiren de olsa oluyor.
Aferin sana. Olsun, oluyor ya, sen ona bak.
Evet. Mesela bazen saat on e, aç mı geleceksin diyorum. Evet diyor. Hayır tok gel diyorum. Saat on olmuş. Ben ne yemek yapacağım bu saatten <laughs> sonra diyorum. Tok geliyor.
Aferin sana İbrahim. Çok mülayimsin. Tebrik ediyorum.
<laughs> Evet.
Hazır mısın? O zaman düdük sesiyle iki dakika süren başlıyor. Acele etme. Süre sıkıntın yok. Rahat ol. Yapacaksın.
Evet.
İbrahim de sana güveniyor. Ben de sana güveniyorum. Tamam mı?
Hissediyorum hayatım.
Elimden geleni yapacağım.
Rüzgara bak ya. Şöyle.
Arkadan uçalarak.
Ah.
Bu denemeydi.
Olsun olsun.
Of.
Yukarıya doğru.
Of.
Aa, iyi gitti ama.
Hadi Hilal.
Diğer türlü dene. Nasıl rahat ediyorsan.
Yaparsın.
Edemiyorum. Bravo.
Bravo.
Bravo! İşte bu.
Korktum yalnız resmen.
<laughs> Çok iyi. Hadi
otuz iki
Resmen.
böyle devam et.
saniye oldu.
Yalnız elim titriyor.
Hadi titreme, sakin.
Ah.
Çok iyiydi.
Biraz daha güçlü.
Olacak olacak, biraz daha yukarıdan, biraz daha güçlü.
Evet zayıf atıyor biraz.
Ah!
Ah. Çok heyecanlandım.
elli saniye oldu.
Vaktin var.
Anne nasıl
Hadi be.
Bravo! Bir dakika beş saniye oldu.
Kaç tane kaldı?
Bravo!
Süpersin.
Harikasın.
Hadi bebeğim.
Hadi be, değdi ama.
Aa.
Bir tane kaldı.
Evet gülüm.
Tamam, sakin ol.
Sakin ol.
Süren var. Daha bir dakika yirmi saniye oldu.
Vaktim var.
Of. Ne zaman
İkileri at.
İkilerin birini var bari ya.
bittiler? Ne zaman bittiler? Hadi be.
Aa.
Çok iyiydin.
Özür dilerim.
Ama çok iyiydin.
Çok iyiydin.
Kıyamam, özür de diliyor. Ama iyiydin yani.
Ama boşa çok gitti ya.
Evet, çok iyiydin.
Kötü hissettim.
Ama yani iki tane üçlük vurdun.
Onda üç.
Evet.
Evet, çok şükür.
Tebrik ediyorum.
Hı hı. Tamamen yanlışlıkla oldu. <laughs>
<laughs> İyi oldu. sekiz puan aldın.
Ben teşekkür ederim.
Hemen sizi yerinize alıyoruz.
Bravo tatlım.
Bravo.
Yasemin hazır mısın?
Hazırım.
Ama en küçük. Bu oyunu kimin için?
Ali Rıza için, <laughs> çocuklarım için ne bileyim almak istiyorum. En azından e, biraz balon patlatmak istiyorum. Ya tarifi yok yani. Ne diyeceğimi de şu an bilemiyorum. Biraz heyecanlıyım.
Kendin için, Türkiye için, Ali Rıza için, çocukların için alacaksın bu oyunu.
İnşallah.
Sen iki çocuk annesisin. Anne demek her şeyi yapan demek, becerikli demek, güçlü demek.
Beceren.
O çocuklarını bu kollarınla taşıdın, güç kazandın. Şimdi o gücünü balonlara doğru kullanacaksın, atacaksın ve puanları alacaksın.
İnşallah. İstiyorum gelin.
Tamam mı? Harikasın.
Her atışın Ali Rıza için olsun. Haydi. Acele etme.
İki dakika süren düdük sesiyle başlayacak, acele etme.
Tamam.
Rüzgarı hesapla, bekle, bak. Tamam mı?
Tamam.
Ben süreni sana hatırlatacağım.
Aa.
Çok iyi başladın, olacak.
Acele etme.
Hadi.
Acele etme, daha yedi saniye oldu.
Acele etme.
Kasma.
Sakin ol.
Dur biraz bekle.
Biraz bekle
Bekle.
Biraz bekle.
Yasemin, bekle biraz.
Ya Yasemin.
Allah kahretsin ya.
Olacak, olacak. Dur sakin, sakin
Tamam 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 olacak.
Hadi daha var vakti.
olacak.
Konuşmayın, konuşmayın.
Sakin ol.
Bravo! Harikasın, işte böyle
İşte bu.
Konuşmayın, heyecan
Hadi
devam et.
yapıyor.
Yasemin tuttur.
Bütün kızlar destek oluyor sana.
Maalesef.
Daha otuz saniye oldu Yasemin. Acele etme, hepimiz
Yavaş, acele etme Yasemin.
Konsantre ol Yasemin.
arkandayız. Seni bekliyoruz. İstediğin zaman at.
Oh. Sakin ol, sakin.
Daha kırk iki saniye oldu. Sakin.
Güçlü de atıyor aslında ama denk gelmiyor işte.
Olmuyor.
Olsun. Canın sağ olsun. Hiç problem değil.
Sağlık olsun. İyiydin.
Bozma moralimi.
Adada her an her şey oluyor ama
Üzülme.
Sıkılma tatlım.
güzel bir haberimiz var.
Yok canım, önemli değil. Ne yapacağım, sağ olsun, yapacak bir şey yok.
Biraz önce Ali Rıza'dan iyi haber aldığımızı öğrendik. Sağlık durumu gayet iyi. Yanımıza gelecek, Yasemin'e destek olacak ve tekrar kaldıkları yerden oyunlara asılacaklar, puanları alacaklar. Yasemin'le Ali Rıza'ya tekrar bir alkış, moral alkışı. Alkışlar devam ediyor ve Zeynep'i alıyoruz. Yasemin iki puanla oyunu tamamladı. Şimdi sıra Özbek yarışmacımız Zeynep'te. Zeynep, hazırsan zaman kaybetmeden süreni iki dakikayı düdük sesiyle başlatıyorum.
Hazırım.
Biraz daha güçlü, biraz daha yukarı. Bravo.
Bravo!
Resmen balonu patlayınca korkuyorum.
Aynısından sarıya şimdi.
Kendi attığına da korktum.
Evet.
Çok güzel.
Süper!
Süper.
Ah, çok iyiydi.
Biraz daha güçlü at canım.
yirmi saniye oldu Zeynep. Acele etme.
Sakin ol, sakin ol.
Süre sıkıntın yok.
Hadi be.
Bebeğim biraz daha yukarı.
Ne oldu ya?
İki hedef alıyorsun. İkinin üstüne hedef al. Sakin, sakin.
Bakamıyorum.
Nefes al.
Daha kırk saniye şimdi oldu. Acelen yok.
Nefes al.
Hazır olduğunda.
Konsantre ol. Balona konsantre ol. Olacak.
Bir nefes al, sakin ol.
Hadi be.
O atışın iyiydi. Aynısından yapabilirsin.
Bir dakika doldu.
Sarıya konsantre ol. Sarı senin. Sarı senin rengin. O balon senin. O balon senin. İşte bu.
Bravo! Bravo! Harika. Bir dakika on altı saniye oldu.
Şimdi kırmızı. Bir adım sol yap.
Kaç ok?
Bir dakika yirmi altı.
Ok ok.
Yok kaldı.
Çok güzeldi. Aynısından bir daha at bu sefer kırmızı senin.
Süren bitmesin Zeynep.
Yok var vakti ya.
Var mı?
Bir dakika kırk saniye oldu.
yirmi saniyesi var.
İşte bu.
Evet.
Bravo! Tebrikler.
Allah kahretmesin. Dokuz olaydı.
Beraber. Helal olsun var ya, tebrik ediyorum. sekiz puan.
Bu kadar üzülebiliriz.
Süper. Durdun durdun. Ya
Üzüldüm.
Bir daha atacaktınız.
korktum ama yani böyle bir duruyor bir bakıyor ne oluyor dedim.
Atmak istemiyorum.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Alkışlar Zeynep için.
Ya dokuz atamadım. Allah seni kahretmesin.
Bravo.
Evet sevgili seyirciler, Türk Adası'nda heyecan devam ediyor. Birincilik ve ikincilik için kura sıralamasına göre Hilal zıplak zıplak kalp atışlarıyla birlikte
Piyango bana çıktı.
Haydi Hilal.
buraya geliyor. Ve yine İbrahim yanında her zaman destek.
Her zaman.
İtiraf ediyorum, daha fazla heyecanlıyım.
Bir ömür.
<laughs>
<laughs> Değil mi? Şansına
Evet.
Tamam.
yapamam dedin, yaptın. Şimdi birincilik, ikincilik için yarışıyorsun.
Evet.
Bu sefer de yapacaksın.
Her şey senin ellerinde.
İnanıyorum.
İnşallah.
Ve yapabilirsin.
Süren iki dakika değil, bir dakika.
Üzerime afiyet.
Yine on atış hakkım var.
Hatta senin için basit bile.
Tamam.
Evet, doğru söylüyorsun.
Tamam.
Birkaç tane al eline istersen.
Hazır olduğunda bir dakika süreni başlatacağım.
Güçlü at sadece.
Konsantre ol yeter.
Güçlü. <laughs> Renk seçiyorsun.
Hissettiğin zaman zaten
<laughs>
Yine uğurlu renklerini mi seçtin?
başaracaksın. Bu sefer bir dakikamız var, bilgin
Evet.
Sevdiğin
olsun.
Yok, Nilda'nın sevdiği
renklerin.
Demin iki dakikaydı.
renkler.
Peki, hazır mısın?
O yüzden biraz yavaş attım az önce.
Sayılırım.
Hı hı.
Bir dakika süren düdük sesiyle başlıyor.
<laughs> Çok iyi.
Çok iyi attın Hilal.
Bravo!
Bravo!
Bravo. Çok iyi.
Harika!
Bir de öyle mi denesem ben?
Hayır.
Hadi.
Ah!
Çok iyiydin bebeğim.
Yanından geçti. yirmi saniye
Sert at biraz be.
Ne?
oldu.
Ha, kaldı
yirmi saniye.
Senin attığın güzel.
diyeceksiniz zannettim.
Şaşma sakın.
Ah.
Sert. Sakin, sakin. Biraz daha sert.
Elim titriyor canım.
yirmi yedi saniye.
Hadi.
Biraz daha sert.
otuz bir saniye. Hadi Hilal.
Aa!
Al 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 al.
otuz beş saniye.
Ver bana.
Çok iyisin. Sıkıntı yok.
Ay.
kırk saniye.
Yukarıdan. Hasbinallah. Hadi. Ah, hadi.
Ah, kırk beş saniye.
Aa! Son mu?
Vaktim var, son.
Aa.
Bravo.
Çok iyiydin. Ne demek özür dilerim. Çok iyiydin.
Oh, çok heyecanlandım.
Heyecan. Bu sefer süre az geldi. Biraz önce çok gelmişti.
Evet, panik yaptım, evet. Panik yaptım.
Şimdi az geldi.
Söylesin bana.
Hemen seni alıyoruz.
Hı hı.
Hilal dört puan aldı ve Zeynep'i buraya alıyoruz.
Bravo bebeğim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Peki. Bir dakika süren düdük sesiyle başlıyor.
Hı hı.
Yapabilirsin aşkım. Bravo.
Bravo!
Biraz daha sakin. Biraz daha sakin.
Ah!
Biraz yaklaş tahtaya. Odaklan. Biraz daha yukarı canım. Moralini bozma.
Hadi Zeynep.
Moralini bozma. Odaklan.
Yapabilirsin.
İşte bu.
Bravo!
Bir tane daha istiyorum. İşte bu.
Harika!
Sakin, sakin.
Evet.
<laughs>
<laughs> Harikasın.
Kızını alamadı Zeynep.
<laughs>
Harikasın.
Saniyeyi söylememe bile gerek kalmadı. Yani ben durup bakıyorum ama çatır çatır iki, dört, altı, sekiz, on puan. Tebrik ediyorum.
Bu oyunun birincisi siz oldunuz ve beş puan aldınız. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Kim ne kadar puan aldı?
Tebrikler.
Muhteşem kartım yazılacak Volkan tarafından ve ben
Tebrikler. Süperdi.
Teşekkür ederim.
sevgili seyirciler sizlere okumaya gayret
Teşekkürler.
Hak etti.
edeceğim. Nasıl yazılacağı konusunda hiçbir fikrim yok.
Teşekkür ederiz.
Aldım, teşekkür ederim. Aa, hayret, gözlerime inanamıyorum. Gerçekten düzgün yazılmış bir kart aldım. Yaşasın, çok mutluyum ve bunun mutluluğuyla yarışmacı arkadaşlarımızın yanına gidiyorum. Bu oyunumuzda bir puan alan Türkiye, Yasemin oldu ama moralini bozmuyorsun. Bundan sonraki oyunlar sizin. Çok haklısın, eşin yok. Biz ne kadar sana destek olmaya çalışsak da tabii ki Ali Rıza'nın yerini tutamayız.
Evet.
Canın sağ olsun. İki puan alan Türkmenistan oldu. Üç puan alan Makedonya oldu. Ben bilmem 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 dedi. <laughs> Sallayacağım dedi ve
Psikopat çıktı.
Ama salladı.
Salladı ve tuttu.
<laughs> salladı, dört puanı aldı.
Bravo.
Tebrik ediyorum.
Ve hak eden kazandı.
Zeynep var ya, ben hani bir ara erkeklerden korkmuştum ama şimdi de Zeynep'ten korkuyorum, saygı duyuyorum, şöyle çekiliyorum ve beş puanı siz aldınız.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum. Efendim her zaman olduğu gibi bu oyunumuzu nasıl kapatalım?
Yarışmak bahane.
Türk Adası şahane!
Şahane.